Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Yine bir başka takipçinin adına sıfır hesap kutu açılımıyla birlikteyim arkadaşlar. Buradan Mertcan'a selamlar olsun. Ne zamandan beri çok fazla istiyordu kendisi de, onu da bir açalım dedik. Şimdi yanımda Ömer Faruk ve Berkay var. Onlarla birlikte bu videoyu çekiyorum. Şu anda işte sıfır hesabımızda neler var? Jesse var burada. Şurada da savaşçı olarak da işte El Primo'su, Barley'si, Bull'u falan fistan var işte. Şurada da Brawl Pass'imizde de 7'den başlıyor. Burada 51'e kadar var. Ömer, sence ne kadar karakter çıkar?
6, 5.
5 tane karakter çıkar dedin. Güzel bir şey çıkar mı peki?
Destansı çıkar.
Destansı mı? Fener sen verse.
Fener sana.
<laughs> Sen verse sıfır hesabı. Sence Berkay?
Bence 7 karakter çıkar 7.
7 karakter mi?
Evet.
7 çok fazla gibi sanki ya.
Bence de.
Sanki bence 4 tane verir. Bir tane de gizemli diyorum ben de ya.
Ben 5 dedim ya.
İnşallah Fener sen verir.
Kupalı.
Ha, burayı açtım yanlışlıkla.
Bir şey olmaz.
55. Karakter nerede verir bu arada? Onu da konuşalım.
Onda.
Onda verir diyorsun. Şurayı açalım. Kupa yolunu bir alalım.
Ama kupa yolunu açalım aynen önce de.
Bir şuradan veriyormuş beleş kutulardan. O Jesse.
Jesse.
Jesse çıktı, tamam.
Evet çıktı.
Evet <laughs> evet çıktı.
Çıktı.
Evet çıktı yani. Aldık en azından. Kime verelim?
Alper Primo'ya verelim.
El Primo'ya veriyoruz. Tamam, bunu da El Primo, tamam. Hop. 45. Sesimizi de açalım şöyle bir.
Çıkmaz. Çıkmaz.
Ah be, vermedi. Devam.
Küçük kutu çıkmaz.
Nerede verecek sence?
10.
Onda verecek dedi.
Çıkma.
24.
14. 2 tane mi?
24 24 24
24.
Tıkla bakayım 2 tane mi?
24.
Yok be, 1'miş.
Ah be, 2 vermedi.
20
24 çok az değil mi?
Evet.
Ben 24 görmedim.
20'den aşağı. Yani 20.
Tamam. Ne çıkıyor peki?
Amber. Amber.
Amber çıkmaz hemen ya.
<laughs> Ya.
Bilmiyorum.
Amber çıkmaz da bir Rosa verir herhalde ya.
Bence de Rosa.
Poco.
Poco.
Tamam, Poco güzel. 24 yazdı ama ilginç ya, ben görmemiştim.
Mega kutu.
Hadi.
13'te diyorum.
Aa, vermedi.
13.
13'te mi verir diyorsun?
Evet.
60. Abi versin ama ya. Bize Mertcan'ın şansında bir tane vermez mi dedim ama çok beklemedim mi?
13 13 çıktı buradan. Çıkmazsa ben ya.
Çıkıyor mu?
Çıkar çıkar.
Çıkıyor mu? Ne çıkıyor?
Çıkar.
Berkay.
<laughs> Embre.
Berkay ne çıkıyor?
Gizemli.
Amber hayranı kendisi. Gizemli dedi. 48.
8 çıkıyor.
Aa, nereden biliyorsun?
Ya ben eski düzene geri döndü şu an.
Amber'e çıkabilir.
Proluğun başlat.
<laughs> Jackie.
<laughs> Ne çıkacak?
Penny.
Penny. Tamam, kardeş zaten ikisinin.
Jackie B.
<laughs> Devam.
20. Google YouTuber şansıyla.
Göklü YouTuber. Bir daha veriyormuş hemen diyeceğim de hiç vermedi zaten. 30.
Yok, küçük kutu.
<laughs> <laughs> Kandırayım dedim, yemediniz. Devam.
47 çıkmaz.
47 ama 2 yazma.
Ha, 30, 20'lik megadan çıkacak.
3 yazsa belki. Evet bak.
Eminim.
49.
Çıkmaz.
Veriyor mu?
Veriyor. 5 yazana bak, ben dedim ya.
Ne veriyor? Ne veriyor?
6.
6 mı yazdı? Dur ona 5 yazdı.
5. Ha vermiyor. Bize vermez ya.
O zaman 29 da bir piper diyor.
29 mu? Destansı bekliyorsun sen.
Evet.
Ya bana bir Fener sendi verse. 45.
2.
2 yazınca vermiyorsun ya.
Hadi şu küçük kutudan Rosa'yı döndürelim. Döndürmedim.
Ha, nerede verecek sence?
29 daha.
29'daydı. 49.
3 çıkmaz.
Ama belli olmuyor ya. Nerede? El Primo'yu veriyoruz.
El Primo is here.
El Primo is here. 80.
80.
Vermedi. Devam.
Şimdi piper verecek.
Vermedi yine.
Piper hadi piper. Piper seni istiyorum.
Piperi istiyoruz dedik. 49.
Çık.
Aa vermedi. Vermedi. Çok.
Ama bana var dediler.
Burada mı?
<laughs> Evet.
Burada mı? 30'da. Hadi. Enerjinizi yollayın arkadaşlar.
Hadi.
Abonelerimi sizler de yollayın. <laughs> Köpekleşme. Köpekleşme. <laughs>
6.
Hadi.
6. Ne çıkıyor?
Piper.
Piper diyor.
Amber.
Sence?
Amber.
Amber çıkıyor diyor.
Evet, efsanevi çıkacak.
Hadi takipçi Mertcan'ın anısına.
Yok, Amber.
Mertcan. Rosa.
Rosa.
<laughs> Daha bitmedi.
Niye bu kadar bekliyor?
Bu arada oranlarımıza bir bakalım ya. Oranlarımız neymiş?
Google YouTuber.
11.71.
Efsane bir oranla devam ediyoruz arkadaşlar.
Devam. 104.
104.
104, 100.
No, no, no.
Şöyle bir megalar mı açalım? <laughs>
<laughs> Hayır hayır. Kaymayasın gözümüz var oraya.
Nereye açalım?
Sırayla gidelim.
Hangisini de çıkar Ömer?
45.
Şöyle bir Rosa'yı da verdi. 45'te verir mi?
Veri.
59.
2 yazdı bir de ya.
Burada vermezse 37.
Verme.
90 vermiyor. Arkadaşlar Tahsinson TV'ye kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Bastık 77.
77. Tersi 77.
Hiçbir şey. Burada veriyor mu?
Yok.
Versin ama ya. Versin be.
Ver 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 ver. 5.
5. 5 dedin ama yani 5 de nasıl versin ya? 5 de nasıl versin be? Amber çıkmaz mı?
Çıkar çıkar.
Yazıklar olsun hemen. <laughs>
Bir gizemli çıkar ya.
El Primo, El Primo uğursuz çıktı ya.
El Primo. El Primo uğursuz mu çıktı? Verdik 30.
Çıkmaz.
Küçük kutu. Şimdi açıyoruz. Bunu da çıkacak mı?
Hadi artık çıkacak.
Dondu.
Evet.
Çıkacak.
Dondu. Dondu.
Döndü.
6.
5.
5.
Çok yükseldik ama. Dur enerjimizi verelim.
5.
Spike! Spike sandım ya. Lan Spike sandım ya. Lan Spike sandım ya.
Ya.
Hayatımın fake'ini yedim ya. Spike zannettim ya.
Ah, ah, ah.
5 yazmadı mı?
Evet.
5 yazdı Spike. Spike diyorum hala. Lou yazdı ya. <laughs> Lou yazdı.
Ben biraz Spike şöyle bakıyorum. Bu Spike. <laughs>
<laughs> Spike'a benzettim bir an için ya. Allah'ım ya Rabbim. Güzel. En azından gizemli orandaki bir kromatiği çıkardık.
Luna güzel.
O da güzel. Ah be, hayatımın fake'ini yedim ama ya. İnanmıyorum ya. Devam. 44 başka vermez herhalde ya.
60 yaşında yok taşak dükkanda.
Var mı?
Var, gördüm.
Aa, varmış abi.
Şahin gibi.
Helal sana be. 11-20 efsanevi oranımız var. Bir tane daha gizemlimiz yok mu peki? Bir destansımız ya da. 82.
82.
Şunu verelim. Hemen El Primo'nun şansına mı güvendik yoksa?
El Primo.
Hadi. Sondan bir önceki mega kutudayız.
Hadi.
Hadi verin arkadaşlar. Sizler de enerjinizi verin. Oo, yükselin, yüksel, yüksel, yüksel. 6 işte bu.
Altı be, altı be.
İşte böyle ya.
Yes be.
İşte enerjimizi yükselttik. 6 yazdırdık be. <laughs> Ya, <laughs> 6 yazdırdık.
Oh.
Ne çıkıyor?
Piper.
Piper dedi. Ne? Amber mı? Amber mı yoksa?
Amber ya da Gizem çıkacak.
Hadi. Kar.
Var.
Ya çok düştük ama ya. Çok karla niye düştük ben o anda. Bu arada Süper Ender'li değil ha ikincisi. Şu son bir şuradan da artık megamızı da açalım.
Hadi.
Hadi biraz yükseltelim. Şöyle Allah'ım hadi. Hadi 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 hadi. Ah!
Oo.
5. 6 <laughs> dedik ama 5 çıktı. Ama 5'te de inanılmaz bir şekilde karakter Lou'yu verdi.
Ruha çıkmış. Kaç tane çıktı?
Legendary Card.
Keşke bunu alsaydım.
<laughs> Şöyle bir bakalım karakterlerimize. 6 karakteri.
6 tane karakter çıkmış.
Bence bayağı iyi.
Bence de.
Ben 7 demiştim de.
Gayet iyi. 7 demiştin. Berkay dedim ama sen 5 demiştin.
5 dedim ben, sen de.
Ben de 5 dedim. <laughs> Kimse tutturamadı. Ama gizemli orandaki Lou'yu bulduk abi. Şöyle bir bakalım. Şurada yazıyor zaten.
Kromatik.
Lou gizemli ve ender seviyesinde.
Ve yarın da e-destansı oluyor.
Bakalım artık yarın da.
İnşallah çıkmayanlara çıkar.
Bu videoyu ne zaman izliyorsanız artık belki de gelecek <laughs> sezonda izliyor da olabilirsiniz.
<laughs>
Videoyu izlediyseniz arkadaşlar like atmayı ve daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.